Sizin için sıradan sayılar belki ama bizim için değil.
Kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürerek bünyesinde depolayan cihazlara pil denir. Kullanım ömrünü tamamlayan pillerin canlılara zarar vermemesi ve ekonomiye kazandırılması amacıyla barındırdığı içeriklerin bertaraf edilmesi geri dönüşüm sürecidir.
Atık pillerin depolanmaları hala birçok ülkede devam etmektedir. Ülkemizde ise bazı pil türleri yurt içinde geri dönüştürülmektedir. Bazıları da yurt dışına geri dönüşüme gönderilmektedir.
Bu geri dönüşüm, çevreyi atık pillerin zararlı emisyonlarından korumak, ağır metallerin toprağa veya suya karışmasını önlemek, pillerin bünyesindeki bazı değerli metalleri geri dönüştürerek ekonomik kazanç yaratma amaçlarıyla yapılır.
Geri dönüşümden birçok bileşik ve büyük kapasiteli birkaç tesiste az miktarlarda toprak elementleri geri dönüştürülmektedir. Lityum iyon pillerde kobalt, demir ve diğer metallerin geri kazanımı için işlemler uygulanır.
Upcycling'i kendimize rehber seçerek modern dünyanın vazgeçilmez bir parçası ve aynı zamanda en büyük kirleticilerinden biri olan piller üzerinde çalıştık. Pillerin upcycling ihtimallerini gözden geçirdiğimizde büyük keşfimiz ortaya çıktı.
Taşınabilir bilgisayarlardaki piller ürettikleri voltaj ihtiyaç duyulanın biraz bile altına düşse kullanım dışı kalarak çöp adını alıyor. Fakat bu kadar hassas voltaj değerine ihtiyaç duymayan birçok cihaz için bu piller hala değerli.
İşte buradan yola çıkarak atık bilgisayar pillerinden yapacağımız güneş enerjili şarj istasyonları ile çevreye ikinci bir şans vereceğiz. İstasyonumuzda atık olarak ayrılan fakat hala değerli olan pilleri uygun düzeneklerle bağlayacağız.
Bu devreyi güneş enerjisi yoluyla şarj ederek potansiyelimizi kullanmaya devam edeceğiz ve sizler için her an ulaşabileceğiniz şarj istasyonları yaratmış olacağız. Bu istasyonlar elektrik tüketmeyecek ve üstelik atık pil toplama konusunda da farkındalık yaratacak.
ATİ, Genç Başarı Vakfı'na bağlı Özel İzmir Bilfen Liseleri öğrencilerinin doğaya verilen zarara duyarsız kalmamak için kurduğu öğrenci girişimidir. Adımız eski dilde gelecek zaman demektir. Bu bizim vizyonumuzu yansıtmaktadır. 9 kişiyle kurduğumuz ATİ Genç Biz şirketimizde 5 departman bulunmaktadır. Adımızdan ilham alarak çıktığımız yolda misyonumuz atıklardan ürettiklerimizle dünyaya verilen zararı azaltıp daha temiz ve güzel bir dünya bırakmaktır. Enerjisi, hırsı, hayalleri çok olan gençleriz. Dünya bizim evimiz ve gidecek başka yerimiz yok.